Malatya'nın Battalgazi ilçesine bağlı olan Mustafa Paşa Mahallesi İpekçi Sokak esnafları mağdur olduklarını iddia ettiler. Battalgazi Belediyesi tarafından yola duba yapıldığını iddia eden esnaf konuyu yetkili birimlere ilettiklerini ama çözüm bulunmadığını söylediler.
Sıkıntımız esnaf olarak şudur abicim. Daha önce burada araç park ediyorduk, eşyalarımızı indiriyorduk. İşte burada hani bir misafirimiz geldiği zaman geçici olarak aracını park ediyordu, çıkıp gidiyordu. Şu an apartmana özel neyse artık bilmiyoruz. Buraya duba diktiler. Ve bu dubaların herhangi bir resmiyette de bir yeri yok. Hatta trafiği de daha çok sıkıntıya sokuyor.
Peki dubalar cadde boyu mu var yoksa belli bir kısım?
Hayır, zaten bu apartmana özel yapıldı herhalde. Apartman boyu var. Bildiğiniz üzere de cadde burası, yani caddenin ortasına bir duba dikmesine bir yetkisi yok bunların.
Peki siz eşyalarınızı falan nasıl getiriyorsunuz?
Eşyalarımızı mecburen kaldırıma çıkıyoruz. Eşya aldığımız zaman, sattığımız zaman kaldırımıza aracı kaldırıma park ediyoruz.
Doğal olarak da trafikte aksama.
Muhakkak ki, muhakkak ki evet.
Zaten park yapılmaz
Yani
Siz ne söyleyeceksiniz?
levhası var.
Siz ne söyleyeceksiniz?
Efendim biz burada ticaret taksi durağımız var. Taksi işletmeciliği yapıyoruz. Daha önce bizim mevzuatta iki araçlık bir yerimiz var. Kalanlar depoda duracaktı. Yalnız şu an çakılan dubalarla bizi tek araca düşürdüler. Ve biz de mağduruz bu konuda.
Yetkililerden yardım bekliyorsunuz.
Tabii ki yani belediye bize bir hak vermiş burada. Bize bir durak vermiş. Bu dört kurumun imzasıyla verilmiş bir durak. Bu durağa keyfi uygulamayla gelip tek araca düşürmeleri hakları yok. Biz bu konuda mağduruz.
Peki dubalar cadde boyu yok değil mi? Belli bir kısma kadar.
Cadde boyu yok, hayır, hayır. Sadece bu apartmana özel. Keyfi bir uygulama daha doğrusu. Normalde park yasağı var evet. Ama bizim burada bir de durak hakkımız var.
Doğru sizin işleriniz de yani.
Tabii ki bizim işlerimiz de aksatıyor. Geçici indirip indirmeleri de aksıyor. Çünkü burada minibüs de çalışıyor, otobüs de çalışıyor. Minibüs buradan yolcu aldığı zaman ikinci taraf geçemiyor. Zaten koyulan dubalar bir park boyunda.
Sokakta bulunan bir apartman yüzünden dubaların konulduğunu iddia eden bir başka esnaf ise araçlarımızı park edemiyoruz, resmiyette böyle bir şey yok diye konuştu.
Bunu da tamamladılar. Tamamen keyfi. Ne? Biz dün aracımızı oraya bıraktık diye tekrar şikayet edildi. Tekrar gelip duba çakıldı. Burada yapılan 2-3 kişinin yaptığı bir uygulama. Belediye soruyoruz. Burada böyle bir hakları yokmuş. Zaten araştırıldı. Keyfi bir uygulamaya. Bizim buradaki diğer esnaflar hepimizi mağdur ettiler.
Hani belediye buradan ne gibi bir beklentisi var ki bu dubalar böyle dikildi? Hayır, madem ki dikilecekse boydan boya dikilsin ki park yasağının olduğunu bilelim.
apartmana özel yapılan
Yani bu apartmanın özelliği ne yani? Bu apartmanın özelliği ne?
Tabii esnaf olarak size biraz şikayetleriniz var, sıkıntılarınız var. Eşya falan nasıl indiriyorsunuz, nasıl bindiriyorsunuz?
Evet yani malzeme geliyor, arabayı çekeceğim, kaldırıma çekiyorum, belediye gelip ceza kesiyor.
Yolda kalınca da trafik kilitli.
Yolda kalınca da trafik kapanıyor. Nasıl yapacağız biz? Hani
Yetkililerden yardım bekliyor.
hani müşterimiz geliyor aracını park edemiyor.
Esnaf olarak mağdur musunuz?
esnaf olarak mağduruz.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.